Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel, en özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.